Hiç durmayan bir koşu, hayatımız bu değil mi? Hep bir sonraki hedef, bir sonraki eşya, bir sonraki ben. Gözümüzü açtığımız andan itibaren sahip olmadıklarımızın listesiyle uyanıyoruz. Ekranlarda başkalarının mükemmel hayatları bize sürekli ne kadar eksik olduğumuzu fısıldıyor. Bu yorgunluk, bu tatminsizlik sonu var mı? Peki ya anahtar daha fazlasını elde etmekte değil, elindekini fark etmekteyse? Peki ya aradığımız o hazine her an önümüzde duruyorsa? Rabbimiz Kur'an'da bize muhteşem bir sır veriyor. Matematiksel bir formül gibi. İbrahim suresinde şöyle buyuruyor. Andolsun eğer şükrederseniz elbette size nimetimi artırırım. İbrahim suresi yedinci ayet. Bu bir vaattir. Evrenin yasasıdır. Şükrettikçe artar, fark ettikçe çoğalır. Ama insanoğlu unutkandır. Aynı surenin devamında gerçekten insan çok zalim ve çok nankördür. İbrahim suresi otuz dördüncü ayet diye uyarır Rabbimiz. Bu sabah uyandığında aldığın o ilk nefes, hiç düşündün mü değerini? Bir hastanenin yoğun bakım ünitesinde o tek bir nefes için nelerin feda edildiğini? Buzdolabını açtığında akan o bir bardak temiz su, dünyanın başka bir ucunda kilometrelerce yol yürüyen bir çocuğun en büyük hayali değil mi? Şükür bir sigortadır. Elindekini koruyan ve yenilerini çağıran en güçlü duadır. O, bir envanter listesi değil, bir kalp halidir. Belki de mutluluk, sahip olduklarımızın toplamı değil, sahip olduklarımıza duyduğumuz minnetin toplamıdır. Koşuyu durdur ve etrafına bak. Gözlerinin görmesine, kulaklarının duymasına, sevdiklerinin varlığına şükret. Gördüğün her nimete şükrettiğinde, göremediğin nice nimetin kapısı sana açılacaktır. Çünkü şükür, sahip oldukların için Allah'a teşekkür etmek değil, Allah'ın sana verdiklerinin aslında sana yettiğini itiraf etmektir. Bu hissi daha derinden yaşamak ister misin? Kur'an'ın seni nasıl bir farkındalığa davet ettiğini görmek için. Şimdi Kur'an'ı aç ve Duha suresini oku. Özellikle son ayetine kulak ver ve Rabbinin nimetine gelince işte onu anlat.